Boynu bükükler, boynu bükükler.
Bu perde yani 10 evde 10 evin bir tanesinde çıkar. Bunun hiçbir değeri yok. Yani biz 300 liraya bile almıyoruz. Bize de geliyor bunlar. Bu gündeme düştüğünden beridir. Daha fazla ilgi var. Perde var, alır mısınız diye. Böyle bir şey yok. Bu perde hiçbir değeri yok. Maddi değeri de yok yani. 300 lira değeri. Bana göre hiçbir değeri yok. Yani çevremizdeki esnaflara göre de değeri yok. Hiç kimsenin alıp sattığını da görmedim. Malzemenin çok olması zaten değerini düşürür. Nadir olması lazım. Bir tane iki tane ise Türkiye'de o zaman değer katabilir. Ama bu kadar değerlere de çıkmaz yani. Çıksa çıksa 5-10 bin liralara çıkar. İtibar kaybı yapıyor bize. Yani böyle şeylerin gündeme düşmesi çok bana göre doğru bir şey değil. Değersiz bir şey değerli gibi gösterip insanları yanıltması da yanlış bir şey. Şimdi bunun değer gösterip belki Türkiye'de kaç kişi bunu aldı yüksek paralara. Yani bu biraz da hileye giriyor. Dolandırıcılığa giriyor. Bence sosyal medyada bu şeylere itibar etmesinler. Yani bilgili kişilere sorsunlar bu konuları. Antikacılar camiasına, antikacılara sorabilirler bunu.
Malın değerini satıcı belirlemez. Ne kadar üretildiği, hangi dönemde üretildiği, hangi ham maddeyle üretildiği, günümüze kaç adet geldiği vesaireyle alakalı bir ekspertiz yapılır. Ona göre malın değeri belirlenir. Ütopik rakamları gördükten sonra zaten biz şaşırıyoruz ve sosyal medyada da denk geldikçe de altına yorum yaparak gerçek insanlar yanılmasın diye malın gerçek değerini yazıyoruz. Şöyle hayallerle oynamaya girer bence. Çünkü alıcı, özür dilerim, satıcı istediği rakamı isteyebilir ama buradaki malın değerini yine alıcı belirler. Hani satıldığı rakam belirler daha doğrusu. Satıcıyla alıcının arasında mutabık kalınan rakam belirler. Şöyle ben şuna çok karşıyım. İnsanların hayalleriyle oynanıyor. Çünkü ellerinde herkesin bu perdeden var. Bunu düşünerek belki bir hayal kuruyorlar. Hani bunu satıp işte şu şekilde değerlendireceğim diye bir hayal kuruyorlar. Oradaki insanların hayalleriyle oynanması, hayal kırıklığına düşmesi vesaire bizi derinden üzer. Bununla alakalı da eğer ekspertizini yaptıracak bu ürün de dahilinde diğer ürünler de olabilir. Alacakları ürünler için bizi gönül rahatlığıyla arayabilir. Ücretsiz şekilde de yardımcı oluruz kendilerine.
Ya bu perde olayla alakalı şöyle söyleyeyim. Hemen hemen günümüzde değil, geçmişte her ailede olan perdelerde hala da bizim köydeki evlerimizde asılı.
Gerçek fiyatını yansıtıyor mu sizce bu?
Gerçek fiyatını kesinlikle yansıtmıyor. Biz bunları 200-300 lira gibi bir rakamlarla alıyoruz.